E, salgın hastalık bulaşma riskine karşı kadınlarımızın halk eğitimde ürettiği eserleri şimdi beraberce gezeceğiz ve göreceğiz. Bu zamana kadar da salgın dönemde yaptığımız faaliyetlerden bir iki tanesinden bahsetmek istiyorum. beş bin tane maske ürettik. En
İhtiyaçlarına göre kursların düzenlenmesi ve o bölgelerde bir heyecan, hareketliliğin artın artması istenmekte. Buradan bazı sonuçları çıkarmamız gerekir. Bizler küçük ilçeler olarak, göç veren ve nüfus kaybeden ilçeler olarak göçü
Bir aşılama dönemine geçiyor ülkemiz. Bugün sabah haberlerinde izledim. Nüfusumuzun neredeyse üç katı, üç katı şeklinde aşı anlaşması yapılmış ve hızlı bir şekilde aşılama gerçekleştirilecek. İnşallah biz de bu süreci takip eder, aşılarımızı yaptırırsak bir an önce yine eskisi gibi hep birlikte düğünlerimizi, cemiyetlerimizi, toplantılarımızı, açılışlarımızı gerçekleştirebiliriz. Evet, biraz önce müdürlerimiz ifade etti. Normalde biz bu sergiyi, sergileri sizlerle beraber her yıl gerçekleştiriyoruz. Ama bu yıl bakanlığın almış olduğu bir karar ile bir Haziran, yedi Haziran hayat boyu eğitim mi, öğretim mi? Gel, gel şöyle gel arkadaşlar. Alıyoruz, hediye getiriyoruz inşallah. Yine.